Babalar Günü dolayısıyla Kahramanmaraş'ta mikrofon uzatılan vatandaşlar, babanın aile yapısındaki yeri ve toplumsal değerine dair anlamlı değerlendirmelerde bulundu. Aksu Haber mikrofonlarına konuşan vatandaşlar, babaların yalnızca aile geçimini sağlayan bir birey olmanın ötesinde, çocuklar için birer rehber, güven kaynağı ve karakter inşasında önemli bir figür olduğunu ifade etti.
Bütün Babalar Günü'nü kutluyorum. Baba çocuklar için, özellikle bir aile için ağaç gölgesi diye düşünüyorum. Hani ana baba gibi diyar olmaz ki baba gerçekten çok geniş bir diyardır. Her zaman sığınılabilecek bir ağaç gölgesi diyardır. Allah kimseyi, hiçbir çocuğu babasının gölgesinden, annesinin gölgesinden mahrum etmesin. Etmesin. Her zaman anne baba lazımdır çocuklara. Her zaman anne babanın bir gölgesi, bir şeyi vardır mutlaka çocukların üzerinde.
Baba duygulu bir andır, ne diyeyim. Babamız Allah başımızdan eksik etmesin. Hayırlı evlatlar yetiştirsin.
Baba ailenin direği demek. Baba olmazsa aile olmaz yani.
Görüş bildiren bazı vatandaşlar, baba sevgisinin ve desteğinin çocukların kişilik gelişiminde belirleyici olduğuna dikkat çekti.
Baba görünmez bir el gibi, anne gibi değil, böyle şefkati falan vardır. Hep evladının üzerindedir ama bunu hiçbir zaman belli etmez. Hep arka planda olur ama arka planda onun varlığını hissedersiniz ama görmezsiniz.
Bugün de Babalar Günü, Babalar Gününüz kutlu olsun öncelikle.
Teşekkürler.
Baba demek ne demektir?
Baba demek her şey demek. Varlık demek. Ne bileyim bir dağ demek.
Babalar Gününüz kutlandı mı?
Evet, kutlandı. Çocuklar hediyelerini aldılar.
Baba demek bir dağ demek, her şey demek. Yani ötesi yok. Daha başka bir şey diyemem. <laughs>
Babasını kaybettiğini söyleyen bir vatandaş ise, "Baba, ailenin direğidir" sözleriyle duygularını dile getirdi.
Yani baba anlatamam, bulunmayan bir şey yani. Benim babam vefat etti. 2,5 sene oldu. Teşekkür ederim. Baba başka bir şey ya. Yani her konuda arkanda destekçin. Ha, olmadığı zaman da tabii ki bugün de insanın içi gerçekten bir buruk oluyor. İfade edemem. Bilmiyorum.
Vatandaşlar ayrıca Babalar Günü'nün sadece bir kutlama değil, aile içindeki dayanışma ve saygının yeniden hatırlanması için de önemli bir fırsat olduğunu belirtti.